Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bu akşam sizlere ben Ekim iki bin yirmi sınavından, ki en son TUS sınavı biliyorsunuz, öğrendiklerimizle, gördüğümüz sorularla Şubat iki bin yirmi bir TUS sınavı için çıkarımlarda bulunmaya çalışacağım. Hem istatistiksel anlamda hem klinik bilimlerde soru olabileceğini düşündüğüm yeni konular ve örneklerle e, kısaca sizlere nacizane olarak önerilerde bulunacağım. Bu tabii sınavı değerlendirmek anlamında oldukça önemli bence. Çünkü herhangi bir sınavdaki soru portföyü bize önümüzdeki sınavlar için de fikir veriyor. Bu da özellikle sınav başarısı için, vasatın üzerine çıkabilmek için bence oldukça önemli. Faydalı olacağını düşünüyorum hepinize. Önce tabii yine istatistiksel anlamda başlayacağım ki Ekim iki bin yirmi sınavı bize neler gösterdi? Dahiliyede en önemli konulardan birinin enfeksiyon hastalıklarını gördük. Şimdi enfeksiyon hastalıkları için şunu söyleyebilirim. Dahiliyenin ana yandalı dediğimiz endokrin, nefroloji, romatoloji gibi alanlarla mesela endokrine eşit sayıda belki bir tane fazla sorusu var. Romatolojiden, nefrolojiden daha fazla sorusu olan kesinlikle çok önemli. E, atlamamız gereken yerlerden biridir. Vasatın yine üzerine çıkabilmek için, başarıyı yakalayabilmek için. Alerji, immünoloji hakeza gene dahiliyeden biraz kopmuş gibi gözükse bile pediatride dahil olursa üç dört tane sorudur. Bu da yine bence önemli bir istatistik öğrenmemiz anlamında. Klinik farmakoloji sağlam bilinmeli. Bunu istatistiksel olarak ortaya koymaya çalışacağım. Sadece dahiliyede tedavi, tedavinin yan etkisi, yaklaşım, ilacın yan etkisi anlamında sekiz tane farmakoloji sorusu var. Biz temel bilimlerde yirmi iki tane farmakoloji sorusu var zannederken bunun içerisine genel cerrahi ve pediatri koyduğumuz zaman her sınavda onun üzerinde bir farma sorusuyla, farma bilgisiyle karşı karşıyayız. Bunun ben avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü klinikte bizi uğraştıran yan etkiler, önemli endikasyonlar, önemli yan etkiler mutlaka aklımızda daha iyi yer ediyor. Bu oldukça önemli bence. Ve soru portföyündeki değişiklik kesinlikle en olası tanı değil. Yani vakayı verip uzun vaka sorularının altına en olası tanı nedir e, terminolojisini görmüyorsunuz. Tanıyı zaten buradan anlayıp tedavi, yaklaşım, prognoz, komplikasyon, ilaçların yan etkisi soruları daha fazla. Yine e, bu bize en olası tanıdan biraz uzaklaştırıyor. Çünkü en olası tanıları koyabildiğimizi e, biliyorlar. Yani istatistiksel olarak bu sorularda daha başarılı olduğumuzu biliyorlar. O yüzden tanıyı koymak yetmiyor. E, kesinlikle e, konuyla ilgili çok ayrıntılı e, noktalara değinmiş olmamız gerekiyor. Tabii daha da yandal diye yazdım. Evet, geriatri yoğun bakım soruları, enfeksiyon, alerji, immünoloji dışında e, muhakkak bilinmesi gerekiyor. İşte intoksikasyon soruları, geriatrideki sorular. Daha da yandal e, kelimesinden aslında kastetmeye çalıştığım şey bu. Bu da tabii bize yine sınavda seviye atlatacak, derece atlatacak e, önemli konular. Basit ama böyle gözümüzde büyüyen ama çalıştığımız zaman bizi yarı yolda bırakmayacak konular. O yüzden bakmış olmak gerekiyor.
İşte ben Ekim iki bin yirmide genelde dahiliye anlamındaki soruların istatistiksel bazda baktığımız zaman en olası tanı sorusu yok. Var, tanı sormuş ama tanıyla beraber tetkik ve yaklaşım modalitesi de getirmiş. İşte yukarıdaki vakada tanı ve e, yapılması gereken tedavi yaklaşımıyla alakalı veya tetkikle alakalı. sekiz tane biraz önce söylediğim ilaç, tedavi ve ilaç yan etkisi sorusu var. Yani yirmi iki tane farma sorusuna sadece dahiliyeden sekiz tane ekleyebiliriz. Bunun içerisinde diyabet ilacı, bunun içerisinde antiagregan ilacın kanama dışındaki yan etkisi, nötropeni ve tiklodipin birlikteliği sorulmuştur. Egzanasitin işte G L P bir analoğu olduğu sorulmuştur. Birçok yeni jenerasyon, klinikte çok kullandığımız ilaç yan etkileri var. beş tane tetkik var. Hangi tetkiki isteriz? İşte hangisi yanlıştır? Bu tetkikte hatta laboratuvar bulgusuna varıncaya kadar işte gaytada yağ miktarının yağ malabsorpsiyonunda yedi gramın üzerinde olmuş olma gerekliliği sorulmuştur. Yanlış olarak. Oldukça önemli. Dikkat etmiş olmamız gerektiğini düşünüyorum. dört tane yaklaşım. Bir sonraki aşamada ne yaparız sorusu. sekiz tane sorunun son cümlesi en az olası tanı. İşte doğrudur, yanlıştır şeklinde. Biliyorsunuz bu en az olası, doğrudur, yanlıştır. Konuya daha da hakim olmamış olmamız gerekiyor. üç dört tane doğru bileceğiz. İstatistiksel anlamda sıklıkları bilmeye çalışacağız. Oldukça önemli ve spot soru, yani işte bilgi anlamında direkt görüp yapabileceğimiz sorusu, soru sayısı üç tane. Yani baktığınız zaman aslında klinik bilimlerde ekmek biraz daha aslanın ağzında tabiri caizse, daha fazla konunun ayrıntı noktalarına girmiş olma gerekliliği burada ortaya çıkıyor. Peki iki bin, Ekim'in iki bin yirmisindeki sınavda başka neler e, dikkati çekiyor? Dikkati çeken en önemli noktalardan biri nükleer tıp. Son dört sınava baktığımız zaman artık ben bu sınavda kesinlikle bir tane soru e, var. Yani nükleer tıptan bir soru oluyor. İki adet gen ve translokasyon sorusu evet kesinlikle olacak. Bu proto-onkogen, onkogen, e, önemli translokasyonlar ve sınavın zor soruları. Yani muhakkak size e, seviye atlatacak sorular. Birazdan örnekler göstereceğim. Göğüs cerrahisi acillerini çok soruyorlar ki en önemli acili pnömotoraks. Yani e, hastalarda pnömotoraks yaklaşımının sorulma sayısını ben hatırlamıyorum. Oldukça fazla vaka anlamında, yaklaşım anlamında önemli. Alerji dahiliyede bir iki, pediatride bir iki soru. Fizyoloji, patoloji temelli sorular genel cerrahi ve dahiliyede birer tane. Mesela dahiliyede sorulan soru özellikle A R D S'nin hipoksi yapma mekanizması, işte şant mekanizması ile hipoksi yapıldığından bahsedilmiştir. Genel cerrahide mide fizyolojisi ile ilgili soru sorulmuştur. İşte esas hücreler, parietal hücrelerin görevleriyle alakalı. O yüzden patoloji ve fizyoloji bilgimizin tabii ki e, temel anlamında iyi olması klinikte de mutlaka bize ne yapıyor? Soru yaptırma yoluna gidiyor. Yine Ekim'in iki bin yirmisi için söyleyebileceklerimiz bunlar. Peki başka neler gördük? Yeni olan her şey. Yani bunun içerisine tetkik koyabilirsiniz, ilaç koyabilirsiniz, tedavi koyabilirsiniz. Yaklaşım kesinlikle iyi bilinmeli. Yani bu çıkmaz işte daha yeni textbooklara girmiş tarzında düşünmüş, düşünmemiş olmak gerekiyor. Yeni olan ama doğru olan bütün bilgi mutlaka sınavda karşınıza çıkacak, çıkma potansiyeli var. Mutlaka bunu yine hakim olmak gerekiyor. Peki tabii neler yapacağız? Yani Şubat iki bin yirmi bir için neler yapalım? Sorulabilecek yerler enfeksiyon hastalıkları anlamında. Genel dahiliyenin zaten suyunu çıkarmış oluyoruz ama enfeksiyon hastalıklarına baktığımız zaman toplumda en sık görülen enfeksiyonlar soruluyor. İşte son sınavda menenjit, başka bir sınavda pnömoni, başka bir sınavda idrar yolu enfeksiyonları. Bunlara hakim olacağız. Neden olan ajanlar, tedavileri, antiviral antibiyotik yan etkileri, endikasyonlarını bileceğiz. İşte mesela son sınavdan gene örnek vereyim. Varicella zoster tedavisinde kullanılan hangisi oral değildir diye sordu. Yani lokal tedavide kullanılan pensikloviri sordu. Sert bir sorudur. Dahiliye sorusudur. Belki farmakoloji sorusudur. Belki enfeksiyon hastalıkları sorusudur. Ama sonuç itibariyle bu açıdan bakmanızı istemiyorum. Bu bir TUS sorusu. Hedefimiz de doğru yapmak. O yüzden buna hakim olacağız. Yine çalıştığımız zaman çok yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Enfeksiyonlardan korunma yolları çok önemli. Bunun sonunda tabii profilaksi. İşte mesela kardiyolojiye ihale edilse bile endokardit profilaksi sorusu vardı. Profilaksi yapılmaması gerektiğini sormaya çalıştı. İşte Brusella'nın taşıyıcısının tedavisi, salmonella taşıyıcısının tedavisi, asemptomatik işte bakteriüri tedavisi kime verilir, kime yapılmaz. Bunlar hep daha önceden sanki yine gözümüzde büyüttüğümüz ayrıntılar ama sınavda var. Yani bunlara bizim biraz antipatimiz olduğunu biliyorlar ve bununla ilgili kurcalamalar muhakkak yapacaklardır. İşte mesela bakteri menenjit etkenlerinden olmayan Borrelia sınavda soruldu. İşte oral kullanılmayan pensiklovir, asemptomatik bakteriyi kime tedavi edelim, kime etmeyelim ki e, bu çok beklediğim bir soruydu açıkçası. Çünkü bu sorunun e, benzeri YANDAL sınavında da sorulmuştu. İşte e, YDUS'tan TUS'a devşiren sorulardan biridir bu net bir şekilde. Bu da e, hani TUS'u hep bir e, üçgen olarak e, tanımlıyorum ben. Bunun bir tarafında konu, bir tarafında soru. Bu ikisini e, konu ve soruyu hasbelkader bir şekilde halletseniz bile e, üçüncü ayak detay. Yani detaya girmenin yolu da önünüzdeki bütün soru kaynaklarına hakim olmak. Bu YANDAL olabilir, bu U S M L A olabilir, bu board sınavı olabilir. Mutlaka e, üçüncü e, ayakta bunu tamamlamış olmak gerekiyor. Bu sorular yoksa e, yapılası sorular değil, hakikaten sert sorulardır baktığınız zaman. E, işte Ekim iki bin yirmi için yeni konulara örnek mesela geriatride kırılganlık risklerinden olan olmayan, bu e, sorunun ve konunun daha çok e, su götüreceğini düşünüyorum geriatri ile alakalı. Birazdan yorumlarımı yapmaya çalışacağım.
Alerjide immünoglobulin E deri testini bozan bozmayan ilaçlar ki sınavın en kazık sorularından biri. Yani yine farma sorusu mudur yoksa bir alerji sorusu mudur? Anlamakta zorlanabilirsiniz. Gene e, özellikle genetik az bilinen translokasyon on bir Q yirmi üç etoposit kullanan hastada gelişen lösemideki translokasyon. Yani bırakın lösemideki translokasyonu, ilaca bağlı lösemideki translokasyon, dengeli translokasyonu sormuştur. Ha, beklenen bir soru mudur? Evet ama burada işte sınavda ya da herhangi bir şekilde detay notta görmediğiniz zaman yine denize dökecek sorulardan biri. Yani mutlaka dikkat etmiş olmanız, olmanız gerekiyor. Peki e, ne algılayalım? İşte geriatride kırılganlık soruldu. Hani bana soruluyor ne çalışalım bundan sonrasında geriatri için. Bir sonraki sınavlarda işte demans tipleri, delirium, depresyon riskleri, üriner inkontinans, bunlar yaşlıda belki de kırılganlıktan daha ön planda gördüğünüz sorular. Bunlara hakim olmuş olmak gerekiyor. Genetik anormallik hastalık ilişkisinde detaya inmiş olmak gerekiyor. Mesela yine son sınavdan örnek vereyim. İki tane soru var dahili anlamında. Biri Burkitt lenfomadaki sekiz on dört ve C M I C geni. Yani şimdi bunu sınava girenlerin yüzde doksanı yapıyor. Ha, bu yüzyıllardır sorulan bir translokasyon ama etopositteki on bir Q yirmi üç yaptığınız zaman seviye farklı bir yere gidiyor. Ve bunu okuduğunuz zaman yapmama ihtimaliniz yok. Ha işte insanlar nasıl yapmış? Okumuş yapmış yani. Yok çok ekstra yetenekleri olduğu için değil. Enfeksiyon hastalıkları işte başından beri söylüyorum, ayrı önem vermek gerekiyor. Antiviral, antibiyotiklere farmakolojiyle korele bir şekilde bakmış olmak gerekiyor. Alerjide anafilaksi tedavisini sordu. Pediatrist arkadaşlar intramüsküler adrenalin defalarca söyledikleri, bizim de söylediğimiz, vurguladığımız bir şeydir. Alerjik rinitin vaka sorusu çıktı. Ha neleri bilmek gerekiyor? İşte alerjik rinitteki medyatörler. Mesela sorulmadı. Ha, sorulma ihtimali çok yüksek bence. Gıda alerjisi, immünoglobulin E ilişkili olan, immünoglobulin E dışında olan mutlaka bunlarla ilgili yaklaşımlara bakmış olmak gerekiyor ve yeni bilgilere e, çıkmaz e, sakın demeyin. İşte çıkıyor. Tam tersi daha çok bakıp e, bu kolay konuları yapmak lazım. İşte ben on bir Q yirmi üçten bahsettiğim zaman herhangi bir yerde ya işte bu çok detay, işte bu sorulur mu filan soruldu. Yani kimin ne soracağını bilme şansımız yok. E, sonuçta doğru olan bilgi dediğim gibi sınavda yerini alabiliyor. E, ben son sınavdan yola çıkarak birkaç tane örnek gösteriyorum. Hani soru anlamında da bakmanız için. İşte mesela empedans pH metreyi sordular. Şimdi başka neleri sorulur? Şimdi empedans e, intraluminal pH metre artık sınavda sorulardan birinin şıklarında ve cevabında olduysa bizim alert olmamız gereken şey şu. E, hangi tetkikle asit dışı gastroensofageal reflüyü saptayabilirsiniz? Zaten temel ortaya çıkış yerlerinden biri budur.
Non-asit reflüyü ortaya çıkarmak. Tedavi dirençli hastada kesinlikle mutlaka empedans intraluminal pH metre ki genel cerrahide ilgi alanına gireceğini düşünüyorum. E, Non-asit reflü saptamada çok uygun. Spesifiteyi yirmi dört saatlik pH metrenin kesinlikle arttırıyor ve e, non-erozif reflü hastalarının yüzde otuz ile ellisinde ki kitabı bilgidir bu. Direkt Harrison ve Cecil'den çevirdiğim bilgidir. yirmi dört saatlik pH metre normal arkadaşlar. Ve P P I kullanımına, yani proton pompası inhibitör tedavisine rağmen dirençli vakalarda pH metre ile impedans intraluminal pH metreyi korele ettiğiniz zaman reflü tanısı koymada daha yüksek bir spesifite elde ediyorsunuz. E, İlla ki soracak. Yani bir tetkikin bu kadar sınırlı hastayı gösterdiğini düşünsek bile önemli bir ayrıntıdır. İşte endikasyonlar, asit sekresyon inhibisyonuna rağmen devam eden reflü semptomları, sebebi açıklanamayan kronik öksürük, ruminasyon şüphesi ki geviş getirme diye tanımlayabiliriz bunu. Türkçe'ye tam çevirisi olmadığı için böyle çevirmeye çalıştım. Evet, aşırı gaz çıkarma, geğirme ve reflü semptomları ve aklorhidrisi olan özellikle atrofik gastritli hastalarda, non-asit reflülerde vesairelerde endikasyon anlamında var. Şimdi buradan algılayacağım şu: adam iki bin yirmi Ekim sınavında empedans pH metre ile reflü tanısı koyuyorsa aşağıdakilerden hangisi empedans intraluminal pH metre endikasyonu değildir? Dört tanesini yazıp beşincisi soru. Yani soru yazmak konuyu çalıştığınız zaman oldukça kolay. Mesela işte son sınavda etoposite bağlı on bir Q yirmi üç dengeli lokasyonu. Şimdi ilaca bağlı demek ki risk faktörlerini bu adamlar takip ediyorlar. E, o zaman yeni ilaç dediğimiz zaman en önemlilerinden biri tabii tirozin kinazlar ve e, K M L dışındaki kullanım alanları. İşte A L K mutasyonu pozitif küçük hücreli dışı akciğer kanserinde krizotinib oldukça etkili bir tirozin kinaz inhibitörüdür. Çok önemli bir ilaçtır. Buna karşı direnç gelişmeye başlamış. Bakın ne kadar çok kullanıldığını görebildiğinizi düşünüyorum. Artık ilaca bağlı direnç bile gelişiyor. Hani bazen diyorsunuz ya, ya bu sorulur mu işte. Bakın ilaca direnç gelişecek kadar kullanılmış. İşte mesela bu board sınavı sorularından biri. İşte L bin yüz doksan altı M dediğimiz özellikle mutasyon krizotinib direnci için karşımıza çıkabiliyor ki akciğer kanserinin bu tirozin kinaz inhibisyonundan sonraki prognozunun daha iyileşmesi, yaşam süresinin uzaması illaki bu mutasyonları karşımıza çıkaracak. Yani detaya inme anlamında önemli olduğunu düşünüyorum gene. Tabii güncel bilgiler Covid. Şimdi Covid aslında e, hani bu sınav için veya her sınav için söyleyeyim. Yani sorulacak çok da aslında e, çok fazla bir şey yok. Çünkü işte buraya yazdım ya, klasik viral pnömoni ve A R D S'den farkı yok. E, ama soru değeri olmaması da mümkün değil. Yani kimse ha bu çıkmaz, sorulacak bir şey yok tarzında konuşamaz. O yüzden hani ben Covid ile ilgili sorulabileceğini, sınav mantığına girebileceğimiz şeyleri birkaç tane buraya yazdım. Özellikle bu ilk çıktığı zaman biliyorsunuz A C iki membrana bağlı bir angiotensin converting enzim homoloğu. R A S sistemiyle ilişkisinden yola çıkarak hatta hepiniz ya da çoğunuz duymuşsunuzdur. Hani bu A C E inhibitörlerini, işte angiotensin iki blokörlerini keselim, işte Covid'in akciğere tutunmasını sağlıyor, daha arttırıyor tarzında ki bu teori E, kesinlikle reddedilmiştir. A C E inhibitörü ve A R B'leri hastalarda devam ediyoruz. E, A C E'nin hepiniz biliyorsunuz angiotensin özellikle e, ikiyi angiotensin bire dönüştürerek renin angiotensin sistemini kabaca ters şekilde düzenliyor. Yani A C ikinin yaptığı senaryo bu. Dolayısıyla e, angiotensin ikinin birincil etkisi olan vazokonstrüksiyon azalıyor. Angiotensin bir yedi işte M A S reseptörüne bağlanıyor. Biliyorsunuz sınavda böyle şeyleri seviyorlar işte. Angiotensin birden yediye kadar buna bağlı bağlanıp vazodilatör ve antiinflamatuar etki gösteriyor. Şimdi angiotensin ikinin hedefi olan A T bir reseptörleri özellikle bazal düşük angio iki düzeylerinde A C E iki ile, yani COVID'in hücre duvarına ya da işte membrana tutunduğu yapıyla kompleks yapacak şekilde bir arada tutuyorlar. Ancak yüksek angiotensin iki düzeyleri, işte inflamasyon, anji-, adrenerjik uyarı, metabolik stres, angiotensin inhibitörü yokluğu gibi durumlarda bu kompleksten ayrılıp A C ikinin lizozomal yutulmayla hücre içine alınmasını sağlıyor. Bu da angiotensin bir reseptörleri uyarımı yoluyla vazokonstrüksiyon, inflamasyon, vasküler geçirgenlikte artış yapıyor. Dolayısıyla yani angiotensin bir reseptör blokörlerinin hatta A C ikiyi azaltıp mekanizmasını baskılayarak etki ettiği bile gösteriliyor. Yani bunların iyi gelme potansiyelleri de var, kötü gelme potansiyelleri var. Dolayısıyla elimizdeki hasta sayısı ve bilimsel kanıta baktığımız zaman da çok fazla bir iyi gelir ya da kötü gelir şeklinde yorum yapamıyoruz. İşte özellikle COVID ikinin spike proteini var, S proteini. SARS ve MERS gibi biliyorsunuz COVID ailesinden olan virüslerde konakçıya hücre girişi A C iki reseptörünü kullanıyor ve virüsün başlıca hedefi A C iki ekspresyonunun yüksek olduğu tip iki pneumositler ve enterositler. İşte hepiniz duymuşsunuzdur gene çocuklarda ishal yapmasının sebeplerinden biri de budur. S proteini katalitik alanına, özellikle A C ikinin katalitik alanına yüksek afiniteyle bağlanıyor. Bu da işte konak hücre proteazları, T M P R S S iki dedikleri proteik enzimin sindirimine izin veriyor ve S proteininde değişiklik yapıyor. Bu değişikliğe bağlı olarak da viral R N A hücre içine girip enfekte ediyor. Yani replike olmaya başlıyor. Yani virüsün girişi için bilinmesi gereken bir A C ikinin yüksek ekspresyon olması, S proteininin konfigürasyonunun değişmesi ve bu T M P R S S iki dediğimiz e, konak hücre proteazlarının e, proteik sindirime izin vermesi. Yani üç tane moleküler yapısı var baktığımız zaman. Dolayısıyla hani burada dediğim gibi belki Covid ile ilgili e, tedavi anlamında zaten elimizde bir kanıt yok. E, genelde hani e, klinik olarak gördüğümüz etkilere göre veya işte e, yan etki portföyüne göre ilaçları modifiye ediyoruz. Ama e, mikrobiyolojik anlamda bu soruların hani gelebilme ihtimali var mıdır? Evet vardır. Klinik anlamda da dediğim gibi A C E inhibitörü ve A R B'lerin birçok çalışmada iyi gelenleri de var hayvan çalışmalarında ya da insan çalışmalarında. Kötü gelenleri de var. O yüzden kesmeme yönünde hem Dünya Sağlık Örgütü, işte kardiyoloji dernekleri, daha iç hastalıklarıyla ilgilenen enstitüler kesinlikle yayınlarını yaptılar zaten başından beri. Buna da hakim olmuşsunuzdur. Peki bu söylediklerim neyi anlatmaya çalışıyor? Bir kere Şubat iki bin yirmi bir için vasatın üzerine çıkmak için akıllı strateji geliştireceksiniz. Yani ben işte mesela burada aslında çok çalışmanın değil efektif çalışmanın diyorum. Siz günde on beş saatler çalışabilirsiniz. Kesinlikle böyle potansiyeliniz var hekim olduğunuz için ama bunun bir buçuk saati bile efektif değilse yani tamamen boşa zaman geçiriyorsunuzdur. Yani sorularla ilgili yorum yapmıyorsanız, konularla ilgili yorum yapmıyorsanız, ya işte bak Covid'i hiç sormadılar, bu kadar dünya çalkalandı, hani neleri çıkabilir diye bir böyle en azından hemodinamisini, işte hücreye girişini, mikrobiyolojik özelliklerini okumadıysanız veya işte klinikte prognostik faktörleri vesaireler ki başka bir sunumda bahsetmiştim, değinmediyseniz on beş saatin bir anlamı yok. Doğru kaynak ve doğru bilgi çok önemli. Tabii burada e, iş biraz da size düşüyor. Araştırmış olmanız gerekiyor. Doğru kaynağa, doğru bilgiye ulaşmış olmak lazım. İstatistikleri ciddiye almış olmak lazım. Yani enfeksiyon hastalıklarından dahiliyede dört tane soru çıkıyorsa bunu mikrobiyoloji destekli e, kesinlikle yerine koymuş olmanız gerekiyor. E, hedefinizi her zaman yüksek tutmuş olmanız gerekiyor. Yani vasatın üstüne çıkmak olmalı bence hedefiniz. Hekimlerin, hepimiz için söylüyorum bunu. Ve dediğim gibi çok çalışmak değil, efektif çalışmak gerekiyor. Günde iki saat bazen üç günlük yirmi saatin önüne geçebilir. Yani iki saatte öyle bir deneme sınavı çözersiniz ki yani inanılmaz bilgiler öğrenebilirsiniz. Bu çok önemli ve muhakkak program yapıp uygulamak gerekiyor. Programdan sapmamış olmak gerekiyor. İster çalışın, ister çalışmayın, ister evde olun, ister olmayın. E, zamanınız olmasın. Evet, pandemi sürecinde birçok sıkıntı birçoğumuz yaşayabiliyoruz. Doğru. Ama e, eğer sınavı kazanmak istiyorsak programlı çalışacağız. Yani programa karşı defansif olmamak gerekiyor. Yani ben işte bir gün fizyoloji çalışayım, yarım gün farmakoloji çalışayım, iki gün sonra kadın doğuma geçeyim filan, bu başarısızlığı getiriyor. Eğer bu söylediklerimi kendiniz toparlayabilirseniz, ki ben yapabileceğinizi düşünüyorum, sınavı kazanmak emin olun kazanamamaktan daha kolay olacaktır. Ama dediğim gibi bunları yapmak için iyi konsantrasyon da gerekiyor. İnşallah hepiniz iyi konsantre olan, akıllı strateji geliştiren ve iyi yerlere gelen hekimler olacaksınız. Ben umuyorum bunu, diliyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.